hay hak Perde kurduk, ışık yaktık, oyunumuz gölge hayal Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval Bu perde başka perde, gölge oyun perdesi Kara gözü sevenlere işte kara göz perdesi. Aman efendim hoş geldiniz sefalar getirdiniz bendeniz Hacivat yani Hacı Cavcav. Çok uzaklardan sizler için geldik bol bol muhabbet etmeye, sizleri gülüp eğlendirmeye. Albarakan'ın sunduğu bu güzel eğlence her akşam sizlerle birlikte olacak. Ben ve benim arkadaşım Karagöz sizlerin evinize konuk olacağız. Hem Ramazan'ın keyfini bol bol çıkarttıktan sonra biraz da ders edilip güzel güzel düşüneceğiz. Ah çocuklar ah bugün başım dertte. Şimdi Karagöz'ü bulayım da şöyle derdimi anlatayım size neler geldi başıma siz de öğrenmiş olursunuz. Karagöz Karagöz gel arkadaşım canım Karagöz. Hı ne oldu be? Geliyorum hemen Allah Allah. ilk defa bu kadar telaşla vardır. Hemen geliyorum. Hop geldim. Ne oldu ya çok merak ettim ne oldu Canım yandı ayağına bir şey mi değdi mı bağırıyor ne oldu Başım bağırıyor ya dur kara kızım. Eyvah ben de biliyordum böyle olacağını sana Kıyamam gerçekten Bu, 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 bu. bu kadar kötü olacak mıydı <laughs> Ah kara Gülüm Diye bağırışından anladım Sen kesin çok kötü durumdasın Benim canım arkadaşım Yok ya o kadar önemli değil Vah vah <laughs> vah Ben bu kadar beklemezdim Gerçekten demek öyle oldu. Ya daha anlatmadım. Eyvah! Benim arkadaşım çok kötü olmuş. Benim arkadaşımın canı yanmış. Ya dur bir adam anlatacağım. Eyvah! A tamam çoluk çocuk da mı böyle? Eyvah. Ya bir şey söylemedim. Eyvah mahalleliye ne oldu? Ya bir şey demedim. Tamam ne bağırıyorsun be Allah Allah. Anlamadım. Ben de telaş yapayım dedim. Birazcık heyecanlandım Allah Allah. Sen böyle bağırmazsın. Karagözüm. Karagözüm. Benim bütün birikimim gitti. Hey tilkilerim mi gitti? Eyvah, tilkiler gitmiş, tilkiler, tilkiler. <laughs> ya kara birikim diyorum, birikim. Hı? Birikim ne demek? Yahu, geçen konuşuyorduk ya tasarruf yapmak, biriktirmek, birikim demek. Ben geçenlerde... Evet. Kumbara'da para biriktiriyordum. Evet. E ondan sonra. Bütün kumbaradaki paraları tekrar teker sayayım diye kumbaraya sağa sola bakarken bir baktı. Eee? Kumbara yok. Eee ne olmuş yani? Ah Karagöz'üm ben o parayı niye biriktirdim biliyor musun? Allah Allah niye biriktirdin? bir yardım derneğine bağışta bulunacaktım. Allah Allah! Neresiymiş burası? Ya orası önemli değil. Ben bir yardımda bulunacaktım. Ramazanda insanlara yardım etmek önemli ya. Onun için para biriktirmiştim. Eee, e şimdi ben o parayı bulamıyorum. Ne yapacağım bilemiyorum. Hay gerçekten gerçekten çok önemliymiş. Eee Hacıvat sen düzgün yere baktığına emin misin? Evet her yere baktım. Sağa baktım, sola baktım, üstte baktım, ata baktım. Eee o zaman orada yoksa hanıma sordun mu? Ah hanıma sormadım. Yahu hanıma sormadan bana gelip niye bağırıyorsun telaşlanıyorsun? E ee, git bir halıma sor. Doğru söylüyorsun Karagöz. Dün evde temizlik vardı. Kesin onları güzelce bir yere kaldırdılar. Hiç aklıma gelmemişti. Hay aklına sağlık. Ha, vallahi sağlık sağlık. Benim aklıma sağlık. Karagöz'üm sen birikim yapıyor musun? Evet ben çok güzel birikim yaparım. Su biriktiririm. Çamur biriktirip kirlileri biriktiririm. Ondan sonra eee kedinin mamasını biriktiririm. Ne diyorsun be adam? Ya birikim nedir bilmiyorum ki. Yahu birikim de değil Yavaş yavaş cebindeki paraların bir kısmını Bir yerde toplamak demek Sonra onlar birikiyor Toplu hale geldiğinde istediğin yerde harcıyorsun Bak arkadaşlarımızın kumbaraları Vardır zaten Evet onların kumandaları var Yahu kumbara diyorum kumanda değil Haa doğru kumbara kumbara Hatta şarkısı vardı ben onu biliyorum Neymiş o şarkı Bak böyle kumbara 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 Oo, kumbara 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 Biraz para alsana kumbara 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 Karagöz ne yapıyorsun be adam? Bu nasıl şarkı? <laughs> Yeni uydurdum. Nasıl güzel mi? Ya Karagözüm ben sana diyorum kumbara da para biriktirme. Sen hiç misin? Karşımda göbek atıyorsun be adam. Bana bak sen de kumbara da para biriktir belki ihtiyacı olan birilerine yardım edersin doğru söylüyorsun yahu hiç aklıma gelmemişti birikim önemlidir birikim yapacaksın geleceğini planlarken ona göre davranacaksın hem cebindeki paradan da birazcık ayırdığın için hepsini harcamamış olacaksın. Doğru söylüyorsun yahu. Tamam tamam telaşlanma. Şimdi sen git önce hanımın da kumbara nerede onu öğren. Ben de birikim yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar bence siz de birikim yapın. Birikim yaparsanız aileleriniz çok mutlu olur gerçekten. E, ee, karagözüm madem öyle ben gideyim eve. Kumbara'nın nerede olduğunu öğreneyim. Sen de git bakalım kendine bir kumbara bol. Ondan sonra paranı biriktirmeye başla. Aa tamam o zaman. Dur, oyunu ben bitireyim mi? Tamam hadi sen bitir. Evet arkadaşlar. Her ne kadar suçlu isaret ettiysek affola. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Haydi bakalım. Hoşça kalın. <laughs>